Yönetim Kurulu toplantı nedeniyle
İskenderun Bir Nolu Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Bayram havasında geçen genel kurulda Başkan Şaban Kekeç ve Yönetim Kurulu güven tazeledi. Özellikle son yıllarda ekonomideki olumsuz hava nedeniyle sıkıntılı bir dönem geçiren esnaflara can simidi olan Bir Nolu Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Şaban Kekeç, Yönetim Kurulu ve çalışanlar kooperatif ortaklarının oylarıyla yeniden göreve seçildi.
etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizin 12.
Uzun yıllardır Şaban Kekeç Başkanlığında başarı çıtasını her geçen yıl bir kat daha yükselten Bir Nolu Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi, ekonomideki kötü gidişata rağmen ortaklarına sağladığı krediler, performans başarısı, kaynakların doğru ve yerinde kullanımı konularında büyük takdir topluyor.
maddesi kooperatif tarafından icra yoluyla alınan taşınmazların Hatay ili Hassa ilçesi.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'nın yaptığı konuşmada belediye hizmetlerini anlattığı sunumun ardından başlayan genel kurulda faaliyet denetim ve hesap tablosu kooperatif ortaklarının oy birliğiyle karara bağlandı. Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İskenderun'un tüm mahallelerine yapılan hizmetler ile önümüzdeki aylarda ihalesi yapılacak hizmetleri tek tek anlatarak modern bir kent inşasında herkesin katkısını beklediklerini söyledi.
Açıkladığımız İskenderun'a bir millet bahçesi, bir de şehir kütüphanesi, eski doğum hastanesinin oraya İskenderun'a yakışır mimarisi olarak yanındaki eski binalara da uygun bir tane kütüphane. Onun da tarihi yanlış hatırlamıyorsam 27 Eylül olacak. Hem İskenderun'a bir tane millet bahçesi hem de bir tane şey kazandırmış olacağız. Kütüphane kazandırmış olacağız. Arkadaşlar, herkesin, tüm İskenderunların bizlerden istediği çok amaçlı salon. Bakın biz 8 tane yapmaya karar almışız. Bütçemiz uygun ama inanın İskenderun'da yer yok. Biz Büyükşehir'e gönderdik. 5 tanesi iade oldu. Ama şununla ilgili, onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Orada imar değişiklikleri yapıp İskenderun'a ekranda gördüğünüz gibi sanıyorum ya bugün ya yarın ihalesi var denizcilerin. Bunun aynısını İskenderun'da değişik 8 noktada hem taziyelerin olduğu, hem düğünlerin, nişanların olduğu, içinde kadın kültür evinin olduğu, muhtarlıklarımızın olduğu 8 tane güzel çok amaçlı salonu kazandırmaya gayret gösteriyoruz. Ayrıca benim gene önemsediğim İskenderun'un varlıkları var, belediyeye ait. Spor tesisleri var, sosyal tesisleri var, kültür evlerimiz var. Bizim amacımız tüm bu tesislerin bakımını, onarımını yapıp İskenderun halkının en güzel şekilde kullanımına gayret göstereceğiz. Ayrıca iş yurtlarıyla birlikte yaptığımız işlerimiz var. İşte Ayakkabıcılar Çarşısı'nda düzenlemelerimiz var. Doktorlar Çarşısı'nda çalışan Park Bahçesi. En büyük 240 dönüm. Ondan sonra Feyzan Kanalı projemiz var. 16 tane mahalleyi ilgilendiriyor.
Ve stat projesi var. Bu üçünün ihalesini biz inşallah Ocak ayı içerisinde en geç bitirip hiç yoksa kendi dönemimiz içerisinde İskenderun halkının kullanımına şey yapacağız. Hayvan barınağı normalde sorumluluğu bize ait olmamasına rağmen bununla ilgili barınakta bir iyileştirme düşünüyoruz. Ayrıca işte küçük sanayi, sanayide olan esnaflarımız var. Şu an vekilimizle birlikte yer çalışması, işte bitişikte olan orman vasfını yitirmiş oranın işte Milli Emlak'tan belediyemize devrine uğraşıyoruz. Ondan sonra iki tane kooperatifimizle görüşerek oranın bir hiç yoksa küçük sanayi yapılması yönünde adımını hızlandırmak istiyoruz. Şehir hastanesi zaten proje ihalesi bitti. İnşallah 1000 yataklı İskenderun'un o iki tane bağlantı yolu da bittikten sonra şu anda da orada da TOKİ'de 486 konut ihalesi çıktı. O da gerçekleşecek. Gerçekten eski ismi Düğün Yurdu, şu an Cemike dediğimiz o bölge hem konut açısından hem de hastanenin de bitmesinden sonra.
Birlik Başkanı İsmail Toklucu'nun divan başkanlığını yaptığı genel kurulda Bir Nolu Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Müdürü Filiz Kaynak tarafından okunan raporlar genel kurul tarafından ibraz edilirken Başkan Şaban Kekeç tüm kooperatif ortaklarına genel kurula gösterdikleri ilgi ve desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Teşvik ettikleriniz için teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şaban Kekeç başkanlığındaki Bir Nolu Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Genel Kurulu'nda şu isimler göreve seçildi. Yönetim Kurulu Şaban Kekeç, Mehmet Ordulu, Ahmet Hamdi Çelik, Mehmet Uğurlu, Nurettin Tabaş, Yönetim Kurulu Yedek, Tuncay Kekeç, Faruk Berk, İbrahim Bozkurt, Murat Oflaz, Elif Erşen, Bölge Birliği Delegeleri Asil, Şaban Kekeç, Mehmet Ordulu, Nurettin Tabaş, Mehmet Uğurlu, Bölge Birliği Delegeleri Yedek, Ahmet Hamdi Çelik, Tuncay Kekeç, Ahmet Kıyılı, Fatih Sarsılmaz, Denetim Kurulu Ahmet Kıyılı, Fatih Sarsılmaz, Denetim Kurulu Yedek Ömer Dönmez, Ayben Kurtoğlu.